Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde şuraya doğru iniyorum ama benimle birlikte yine bir arkadaşlık daha var. Kanka orada bir tepsi yemek var, onu sen alırsın. Ne kanka? Tutsa ne güzel olurdu bu. Bir şey diyeceğim, buraya silah koymamışsınız ama bu ayıp değil mi? Bir dakika. Vallahi ben silahımı buldum. Ne yaparsa yapsın. Oğlum buraya çay falan koymuşlar lan. <laughs> Vallahi ye. Ciddi ciddi yiyorum şu an. Bitti. Çok yedim, karnım doydu. Bir dakika, teleport var mı hocam şuralarda bir yerde? Şimdi biri var. Ha, teleport da buldum. Bak şimdi Ferdi abinizden size yeni rank kasma taktiği. Dur lan, şundan atıyorduk. Burada tek sıkıntı şuradan mermi yiyorsun. Onun harici böyle kolay kolay mermi yemezsiniz. Bir de şuraya dikkat edin, şu direklere.
Mesela senin şansını seveyim. Bye bye. Onu da ye. Onu da ye bence. Ya hayır ya. Kanka burası dans etmek için pek güzel bir yer değil ama sen bilirsin. Bir daha geliyor. Ha gelmedi. Aşağı düştü. Bir şey diyeceğim, yedi tane adam var diyor. Nerede bunun? Kafama bomba yiyecekmişim. Bak attın oraya o teleportu aynen. Aha. Muzlu yirmi üç yok. Muzlu yirmi iki otuz üç. Anladım kardeşim. Diğeri nerede? Senin şansını seveyim. Adamın canı yok bu arada. O bana bir daha gösterir mi? Yoksa aşağı mı indi onu da bilmiyorum. Arkadan aşağıda inmiş olabilir. Ya şunun arkada ya aşağıda. Ama bence aşağı indi ya. Sağdan bir yerden ses duydum. Tahminlerime göre şurada. Ya mesela onu yesen ne olacak, tamam mı?
Biri orada, biri orada. Hangisini vuracağız? Ya arkaya öleceğim ya buna öleceğim. İkisi aynı anda olmuyor. Tam biri gitti, biri kaldı. Diğeri nerede? Allah bilir. Daha fazla zorlamayayım ben. Ben şöyle indim. Tamam mı? Boost'umuzu basalım. Yemeğimizi yiyelim. Ver şundan. Oh, afiyet olsun. Bir de bir yönden ver kardeşim. Boost'umuzu fullleyek. Ha, bu sağlık canın yerine, okey. Şimdi canım kardeşim, şu ortaya bir smoke'umuzu atalım. Sen maşallah bütün haritayı lootlamışsın herhalde. Sen şimdi kapanıyor diyor kanka, daha ne kadar bekleyeceğiz? Orada okla bekliyor. Hayır ya, o oğlum on saniye vardı daha kapanmasına. Kartı alamadım. Ya şansımı seveyim ya. Harbi kartı alamadan öldük ya la. Ölmedik aslında, aşağı düştük de kartı almaya bence süre vardı ya. on saniye yazısını görmemle kapanması bir oldu. Kartı alamadık değil mi? Yok. Alamadık. Geçmiş olsun. Neyse altı kill aldık. dört x'imiz var. Loot'umuz var. Her şeyimiz güzel. Sıkıntı yok. Ama keşke onu da alabilseydik ya. Vallahi. Neyse ben balkonda çay keyfi yapacağım şurada. Arabamız yok. Uçan adamımız var. Sıkıntı yok. Hallederiz. Bir şekilde bu maçta ayakta tutunuruz. Bir tane ses duydum. Lütfen bot olsun be.
Ya botlar da iyice değişmiş abicim. Sen bot musun? Gerçek misin? Bak bana hayatı sorgulatma. Botsan kapıyı aç yanıma gel. Gerçeksen kıpır kıpır hareketler yap. Bak botların ayak seslerini değiştirmişler. Bot mu gerçek mi belli değil ya. Bot diye çıktım bir ara, gerçek diye öldüydüm sezon başı. O yüzden ondan beri korkuyorum. Botlardan da korkuyorum. Gerçek bir bot belli değil. Şimdi ben şuradan uçan halıcımı bir çağırayım. Yavaştan ufak bir alana gidelim. Bakalım nerede ne var. Nereye alacağız bilmiyorum. Bir dakika. Önce şu taktiği yapalım. Bak bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Bin yapın sonra sür yapın. Halının sesi çıkmıyor. Bak bu çok güzel bir olay. Eğer bilmiyorsanız diye söyleyeyim dedim. Yani halı şu an sessiz sedasız gidiyor, tamam mı? Milletin benden haberi yok. Hani yapmak isteyenler varsa, bilmeyenler varsa diye ben bunu tekrardan bir söyleyeyim. Bu şekilde yaparak halı ses vermeden gidebilirsiniz. Böyle mis gibi. Sizin de kafanız ağrımaz. Düşmanın da haberi olmayacağı için birazcık avantajlı olabilirsin ya. Birazcık. Şimdi geldik militeriye. Şu borulardan birinin içine girip oynamak vardı rahat rahat da bilmiyorum ki. Böyle halı çok sessiz lan. İçinde adam var mı bilmiyorum. Ben nereye alsam ki? Birini gördüm. Bakın bunun içine de giremem ki. Neyse ben gene de hop şöyle bir aşağı düş yapayım. Kardeşim bir dur ya, daha yeni geldik. Kafama bomba atar ha, bunda o tip var. Buradan kaçsam mı ben ya? Sevmedim pek bu arkadaş. Ferdi kaçar, görüşürük. Ben seni sevmedim kardeşim. Hiç sevmedim hiç. Bana göre biri değilsin sen. Biz başka dünyaların adamıyız. Attım halıyı cebe. Aa buldum yenisini valla. Full depo yakıt. Full depo yakıt. Halıyı da iyice yakıta çevirdik. Orada biri var da. Açım yok. Ne alayım, bombayı alayım. altı x'e gerek yok. Şimdi eski taktiklerden hop şöyle şuraya yapıyoruz. Arkada kimse yok.
Çık. Hop. Tamam, güzel. Abi killing varsa yata yata oynayacağım mis gibi. Sonra diyorsunuz ki puan vermiyor. Allah abi bak yedi kill aldım maç başı. Yatıyorum sağda solda. Sen de yap böyle şeyler. Şimdi alanı azıcık önüme verdi. Azıcık dediğimde dört yüz metrecik falan. Umurumda mı? Yok. Bana ne abi, gideriz elbet bir gün. Millet eskiden sarı mumyalarla rush atardı, biz de yerlerde sürünüyoruz. Yılan yap fatih olacağım. Şöyle ben halıcığımı yavaştan bir çıkarayım ortaya. Dur yanlış yaptım. Bine bas. Sonra sür, kaldır uçağı hadi bakayım. Tın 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 tın. Yavaş yavaş kalkıyor. Adam da orada oğaza gitmeye çalışıyor. Takıldın değil mi lan? Oğlum dur bekle, dur dur dur. Aa bagiye gidecek. Şey Mirado'ya geçeceksin değil mi sen? Lan orada yatan var. Bir dakika. Siz manyak mısınız? Niye orada yatıyorsunuz ki? Dur bekle, aşağıdan gidiyorum. Alanı versin de. O da orada gidiyor. <laughs> Ben şimdi ne yapayım, ne edeyim, ne öreyim? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum sessiz gitmek çok iyi ya. Da kanka o kadar şey yap. Şurada birini gördüm. Bak bunun da benden haberi yok. Şöyle bak. Ha, tamam abi. Pardon abi. Pardon. Ben arkadaşa bakacaktım da arkadaş değil misin sen? Oo grozalı. Ben şimdi ne yapayım? Şu ev alanını şuraya çökeyim ya. Biraz erken indim ama olsun. Lan oğlum çantaya at. Merhabalar. Biri karşı evde tahminimce. Tamam bak birini biliyorum daha da. Şöyle şu durayım, şöyle basayım da ne olur olmaz. Biri dağda bir yerde, biri de... Aç canım kardeşim. Sen loot mu alıyorsun orada? Oradan basket atar mı lan adam bana?
Vay anasını, atacağım baskete tüküreyim. Anladın, bir de sana mı verdi? İyi olmadı. Adamın attığı basketi gördünüz mü? <laughs> Kardeşim basketbolcu muydum be? Beni dağıtınca işte bana geri geliyor. Ben o adam olsam sağdan açılır. Abi benim geleceğim yeri biliyor. Bir tane smoke'um var. Ben şu smoke atsak. Mecbur oynayacağım. Seve seve. Halıyla gitsem halı bir işe yaramaz. Ay, acayip güzel oldu biliyor musun şu an? Lan halı geçti, ben geçemedim. Bitti. Portaldan bak halı geçti, ben geçemedim. Ne alaka oğlum ya? Çok saçma. Vallahi bak halı geçti, ben geçemedim ya. Neyse. on bir leş win. Fatih olmamıza çok az kaldı. Sıra zaten şu an binlerin aşağısında. Sizce bu maç bize kaç puan verir, tahmininizi alayım. Ben diyorum ki yirmi dokuz değil de otuz üç puan verecek. Bence benim tahminim bu. Bastım abi. Victory Time'e gelsin bakalım ve artı yirmi beş mi? Az verdim. Sen git on bir kill al, yirmi beş puan versin. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Bu hesabı da artık yavaştan elvedamızı edeceğiz gibi duruyor. Şöyle sizlere sıralamasını da göstereyim. Şu anda yedi yüz doksan altıncı sırada. Azıcık daha kastım bu hesap bitiyor. Ben iftardan sonraki yayında garanti yeni hesapta olacağım, haberiniz olsun. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.